Efendim bir Beyaz Show'da daha sizlerle beraberiz. Bir hafta geçti. Güzel bir cuma gecesi. Saatler yarımı gösteriyor. Çok güzel konuklar bizleri bekliyor. Az sonra bizlerle beraber olacaklar. Kuzey Güney dizisinden Güney, Buğra Gülsoy, Simay, Hazar Ergüçlü bizlerle beraber olacak. Bu gece bize minik bir konser verecek. Murat Dalkılıç da gelecek. İlerleyen dakikalarda Kolpa grubu bizlere eşlik edecek ve yeni kitabıyla Lokman da daha ilerleyen dakikalarda bizlerle beraber olacak. Güzel bir gece olur diye tahmin ediyoruz. Olacak gibi görünüyor. E, kimin katkılarıyla ta evlerinden kopup buraya kadar gelen, hem şehir dışlarından buraya kadar gelen, şu anda Beyaz Show evinin alt katında bizleri bekleyen o müthiş seyirciyle beraber alkışlar onlar için. Evet arkadaşlar ve efendim önce ekran başındakilere sonra sıra konuklara hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Kameralarımızdan rica ediyoruz şu alt kattaki heybetli seyirciyi çekeceksinler ama bir de şu üst kata bir baksınlar. Şu valla bir dakika, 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 bir dakika. Ee, şikayetim sizden değil. Alt kat niye buna eşlik etmiyor? Onu ee, şey yapamıyorum yani. Sıkıntım oradan yani. Evet. Teşekkür ederim. Bu, bu acayip güzel bir his. Gerçekten çok acayip bir his. Yani böyle bir sürü arkadaşın, dostun beyaz diye bağırması ama program bitiyor, eve gidiyorum. Tek başıma böyle oturuyorum. Aa, ne oldu o kalabalık arkadaş? Sabah bu uyanıyorsun tek başına böyle. Ama buradan tabii o şeyi alıyoruz yani. E, o güzel enerjiyi alıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bak üst katta iki arkadaş mesela bacakları salmış oturuyorlar aşağıya doğru. Rahat, en rahat yerde onların. Kimler var aramızda hemen sayayım. Gazi Osman Paşa Üniversitesi, Osman Gazi Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi gelmemişti. Marmara, Marmara Üniversitesi, Namık Kemal Üniversitesi, Bilecik Üniversitesi, Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Geç gelmişler belli. Bozok Üniversitesi. Nerede? Bir dakika ne? Duya... Yozgat'ta. Yozgat'tan Bozok Üniversitesi. Kalan bütün arkadaşlara da selamlar. Yozgat'a da selamlar. Bahçeşehir Üniversitesi. Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi. Işık Üniversitesi. Doğuş Üniversitesi. Okan Üniversitesi. İstanbul Aydın Üniversitesi. Murat Fa Murat Fan <laughs> Murat Fan Kılıç diyecektim ya. Evet. Murat Dalkılıç Fan Kulüp'te burada. Şimdi hemen ekran başındakilere de söyleyeyim, süre konuklara da söyleyeyim bir e, hem hatırlatma hem de bir uyarı. Yani şöyle, bütün gün Twitter'da Beyaz Show bir, bir şey adresinden e, yazmışlar. Jennifer Lopez Beyaz Show'a geliyor bu akşam diye. Bizim bizim Twitter'da e, Beyaz Show olarak bir adresimiz yok. Beyazıt Öztürk olarak da bir adresim benim Twitter'da yok, Facebook'ta da yok. Buradan tekrarlayayım. O adreslerin hepsi e, e, şey e, yalan yani. Onlar bizimle alakası olmayan e, adresler, sahte adresler, bizimle alakası yok. Jennifer Lopez gelecek diye e, bir yazmışlar. Bütün Twitter'da bu akşam e, Beyaz Show'a Jennifer Lopez e, çıkıyormuş. Efendim? Fena olmaz tabii, bize de fena olmaz da e, ne yazık ki Murat Dalkılıç bizlerle beraber e, olacak bu akşam. Gönül isterdi ki Jennifer Lopez şuraya gerçekten de gelmiş olsaydı, Murat Dalkılıç hiç gelmemiş olsaydı. Gerçekten <laughs> gönül bunu. Murat şu anda izliyor mu yayını içeriden? İzliyor. Murat Dalkılıç'ı ne kadar sevdiğimizi de tabii bir kere daha buradan söylemek. Evet. Hemen bir uyarı daha, parayla seyirci içeri almıyoruz. Geçen hafta çünkü yine para verip gelenler oluyormuş. Parayla gelmeyin arkadaşlar. Yani e, burası paralı değil. E, bedava gerçekten. <laughs> Bayağı oturduğu yerden böyle sohbet ediyor. Buyurun. Burası paralı, bedava. Ha bedava. Niye para almıyorsun ki sen buradan ya? <laughs> Paralı değil. Geçen hafta ne yakaladık biz burada ya? yirmi kişilik değil mi? E, sahte öğrenci kimliğiyle, okul kimliğiyle buraya girmeye çalışan, okulun ismi de acayip yani. Hiç alakasız bir okul. E, girdiler mi onlar içeriye? Girebildiler mi? Giremediler. Evet, girememişler. Onu da hemen söyleyelim. Ve
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.